Hepinize selamlar. Hearts of İRON öğretici serimizin ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz. Çeşitli hastalıklar olsun, yazılılar olsun, dersler olsun biraz gecikti bu bölüm. Ama telafi etmeye çalışacağım bundan sonra. Bir sonraki bölümleri daha hızlı atmaya çalışacağım. Şimdi geçen bölümümüzde politik güç, istikrar, savaş desteği, asker, işte manpower gibi şeyleri anlatmıştım. Türkçe yamayı çıkarttım bu sefer. İsterseniz yine ekleyebiliriz. Ama hani sizin isteklerinize bağlı. Türkçe yamayla mı oynayayım, yamasız mı, onu belirtirseniz yorumlarda sevinirim. Bu bölümde ilk önce ulusal odak ağaçlarını anlatarak başlayacağız. Şu müzik sesini bir tık kısayım. Şöyle. Ee, ulusal odak ağaçları her ülkede bulunan odak ağaçları olur. Yani her ülkenin kendine ait bir ulusal odak ağacı vardır. Mesela İngiltere'nin. Bayrağınıza tıklarsanız buradan ulusal odak ağacınıza erişebilirsiniz. Şimdi nedir bu ulusal odak ağacı? Bu ulusal odak ağaçları arkadaşlar şu anlama geliyor. Siz neye odaklanacaksınız ülke olarak? Ulusal odak ağaçlarını üçe ayırabiliriz. Yani üç ana dala ayırabiliriz düşününce. Siyaset, ekonomi, ordu. Yani politika, ekonomi, ordu diye ayırabiliriz. Ee, orduyu da üçe ayırabiliriz. O da işte deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri gibi. Mesela Almanya'ya bakalım. İlk önce her ülkenin politik odağı genelde sağ tarafta yer alır politik odaklar. Modlarda değişebilir. Mesela Türkiye'nin mesela Türkiye'nin sağ tarafta şeyi varmış. Ordu odakları. Bu bir odan politik olup olmadığını zaten anlayabilirsiniz. Burada political diyor bakın. Şuradan filtreleyerek öyle anlayabilirsiniz odak politik mi? İşte territorial expansion mesela. Toprak genişletme olanlar. Mesela buradan bakabilirsiniz. Mesela Rhineland bu politik bir odak. Odaklara geldiğiniz zaman üzerinde bazı şeyler yazar. Birincisi tamamlanma süresidir. Şurada yazar. Kaç gün sonra tamamlanacak? Yani yetmiş günmüş bu. Ee, ve şurada bu odak için gereksinimler, yani bunu yapabilmeniz için koşulları söyler. Burada no nation focus prerequisites nasıl okunuyorsa işte. Bu odak için gereksinim yok diyor ama bazı odaklarda vardır. O mesela bunlarda yok. İlk odaklar çünkü bunlar. Bunların mesela bunun varmış. Tamamen bağımsız olmanız gerekiyor.
Yani mesela şu Anculus. En az beş yüz bin şeyiniz olması gerekiyor. Askeriniz sahada ve en az kırk bin tüfeği olması gerekiyor bu askerlerin gibi. Bunlar olmadan başlatamazsınız. Yani odak gereksinimlerini karşılamadan başlatamazsınız. Mes-, mesela bunu nasıl yapacağım? Requires four year plan. Mesela önce bunu yap diyor. Bu bittikten sonra bunu yapabilirsin diyor. Bu arada hile, bu normalde yapmayın bunu ama hile komutu bu. Focus nokta autocomplete koduyla tırnak işaretine basınca açılıyor bu arada bu şey. Tırnak işareti var ya klavyede. Ona basınca bu komutu açılıyor. Focus nokta autocomplete yazarsanız autocomplete focuslar açılır. Buna tıkladığımda açılacak şimdi bakın. Oldu, gördünüz mü? Olanların üstü böyle altın rengi gibi bir hale geliyor. Ve şu an yapabildikleriniz ise gri gri parlar. Mesela bunları böyle yaptım. Peki başka ne var? Effects var bir de. Odakların efektleri olur. Mesela bunun requires autarky. Autarky yaptım ben. O da bunu yapabiliyorum. Böyle dümdüz ok yani şey. Yani böyle noktalı oklar var burada, noktalı çizgiler. Bu şu anlama geliyor. Mesela bu üçünden birini yapsan noktalı oklar var ya bunlarda. Bunu yapabiliyorsun şu. Air Innovations ikiyi Strategic Air for Effort, Tactical Air Effort veya Treaty with U S S R. Bunların üçüyle de yapabiliyorsun. Ama mesela şurada şey bulayım ben. Ne olabilir bunda? Mesela Ideological Defenses, ikisini de yapman gerekiyor. Yazıyor zaten üzerinde. Requires all of the following. Hepsini gerektirir diye. Gereksinimleri olmadan odağı yapamazsınız. Bir de şu vardır. Bazı odaklar birbirine karşılıklı seçkindir. Bu da şu demek, birini yaparsanız diğerini yapamazsınız. Bunu da nasıl anlarsınız? Aralarında şu işaretten olur bakın. İki tarafa ok, arasında ünlem. Mesela Rhineland odağı ve Oppose Hitler odağı. Bu arada bunu da böyle fare imleciyle yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Ee, Rhineland yaparsanız Oppose Hitler yapamazsınız. Oppose Hitler yaparsanız Rhineland yapamazsınız. Oppose Hitler, Hitler'e karşı çıktığınız bir yoldur. Yani iç savaş çıkarır bu. Bunu şimdi göstermeyeceğim. Rhineland mesela, şurada bir askerden arındırılmış bölge var. Buraya askerlerimizi sokamıyoruz. Unit cannot enter province diyor. Bu askerden arındırılmış bölgeye yeniden askerleştirme odağıdır bu. Bunu yapabiliriz. Efektlerini gösteriyor bakın. Moselland ve Rhineland bundan sonra demilitarized, yani askerden arındırılmış bölge olmayacak. yüz yirmi politik güç kazanacağız. beş Army Experience şundan kazanacağız ve dünya tansiyonu beş artacak. Ve bu Fransa'ya bir haber yolluyor. Ben bu olay yaşandığı zaman mesela siz bunu yaptınız. Hop. Hemen şimdi Fransa'ya dönüşelim. Tak Fra yazıyorum buraya. Fransa'ya dönüşebiliyorum. Şimdi ben olayı ilerlettim. Hemen haber geldi bana. The Remilitarization of Rhineland diye. Bu dünyada haberler gelir.
Şuraya hemen yeniden dönüşelim. Almanya'mıza. Tamamdır. Ulusal odak harfleri bu şekildedir yani. Bunları böyle böyle yapabilirsiniz. Mesela bir İngiltere'ye bakalım. Onu göstereyim size. Tak. England mıydı? Aynen. Mesela buradan şey yapabilirsiniz. Bu mesela size dört sivil fabrika veriyor. Bir şey gerektirmiyor. Yani odaklarda üç tane önemli şey vardır arkadaşlar. bir. Süre. iki. Gereksinimler. üç. E, efektler. Yani ne, ne gerektiriyor? Bu tamamlanınca ne olacak ve ne kadar sürüyor? Ve odakları yaparken politik güç kazanımınız da bir azalır. Onu da söyleyeyim. Mesela şu an iki nokta yirmi beş. Şu odağı başlatacağım da. Ya. Focus Autocomplete açık olduğu için bastığım an oluşuyor. O yüzden yapamıyorum. Ama olmasaydı görebilirdik onu. Yani şu iki nokta yirmi bir bir nokta yirmi bire düşer odak aktifken. Normalde böyle bastığınız an oluşmaz. Ben Focus Autocomplete yaptığım için oluşuyor. Bastığım an gerçekleşiyor. Normalde yetmiş gün ister. Şimdi hemen geri dönelim Almanya'mıza ve anlatmaya devam edelim. Ee, bu orduyu düzenlemiş. Hemen bozayım geri. Tamam. Sana kim dedi be abicim bu orduyu düzenle diye. Ee, nerede o? Aynen. Tamamdır. Gemilere de görev vermiş bu. Gemileri de geri çekelim. Tamam, şimdi odakları anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani bu odaklar bitince yenisini yapıyorsunuz. Bitince yenisini yapıyorsunuz. Bir de continuous focuses var bu en sol altta. Bunlar için önce de on focus tamamlamanız gerekiyor. Bunların da efektleri var. Ama bunların süresi yok. Yani siz devam ettirdiğiniz sürece devam eder. Ama önce bir on focus en az yapmış olmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aynen bak açıldı. İşte Factory Repair Speed veriyor işte, bunu yaparsa. Bu olduğu sürece burada yapar. Ya da altta da gözüküyor. bir diye burada politik power harcadı. bir bak şurada. Aynen. Şimdi sırada ne var? Politik ilişkileri göstereceğim şimdi. Bir ülkeyle olan politik ilişkilerinizi şu şekilde görebilirsiniz. Bir ülkenin üzerine sağ tık yaptığınızda diplomasi ve intellectual vardır. Bakın şu kısımda görüyorsunuz umarım. Burada işte ittifa yazar, lideri yazar. İşte istatistik diyorum, neydi bu? Stability, istikrarını ve savaş desteğini görebilirsiniz. Politik ilişkiler diplomaside olur şu tarafta.
Bunları tek tek anlatayım. Declare War, savaş ilan edersiniz. Justify War Goal, savaş hedefi oluşturursunuz. Bu arada bunu her ülkeyle yapamazsınız başladığınız zaman. Faşist ve komünistlerde olur. Demokratlar ve otoriterler bunu oyun başladığı an yapamaz. Guarantee Independence, bir ülkenin bağımsızlığını garanti edebilirsiniz bununla. Mesela İtalyanları ben edebiliyor muyum? Yani savaşta ya, o yüzden edemiyorum. Kime edebilirim ben? Faşist birini istiyor. Japonları edebilirim mesela şu şekilde. Ondan sonra Japonlar üzerinde anlatmaya devam edeyim. Military Access, yani aynı ittifakta olmamanıza rağmen o ülkenin içinde askerlerinizi dolaştırabilirsiniz. O anlama geliyor. Offer Military Access de tam tersi. O sizin içinizde askerlerini dolaştırabilir. Ask for Docking Rights, onun şeylerini kullanabilirsiniz. Ee, <coughs> adı nedir onun? Limanlarını. Ee, Offer Docking Rights da yine şey, siz o sizin limanınızı kullanabilir. Improve Relations, şurada ilişkilerinizi geliştirirsiniz. Bunu yaptığınız zaman bak kırk beş, kırk yedi, işte elli, elli iki, elli beş görüyorsunuz umarım farenin ucunu. Evet, bu şekilde artar Improve Relations'ta. Allow Diplo yazarak buraya bütün diplomatik şeyleri aktifleştirebilirsiniz. Mesela Declare War normalde aktif değildir. Bunu yaparak aktifleştirdik. Birine savaş açabiliriz. Birini açalım. Görün savaş açmayı da. Savaş açınca burada ne olduğunu gösteriyor. <coughs> Mefo Bills'e kaldırıyormuş. Şurada Mefo Bills var ya, bunu kaldırıyor. Savaş açınca. Göstereyim şöyle nasıl açıldığını. Bu Call Allies'e basarsanız savaş açarken sizi çağırır, yani müttefikleriniz çağırır. Ama müttefiğimiz olmadığı için. Evet, savaş da bu şekilde açılıyor. Bunu da göstermiş oldum. Non-Aggression Pact ve Send Attaché var. Send Attaché şudur arkadaşlar. Ateşe yollayabilirsiniz. Ateşe yollamak elli şuna, elli Command Power'a ve yüz Political Power harcar. Bize verdiği şeyler ise e, yani o ateşe yolladığımız ülkenin Army Experience kazanma oranı var. Mesela ayda yüz kazanıyorsa bize on beş gelir. Ve bu adamın işte ordusu nerede onu görebiliyoruz. Mesela attım. Kabul etti mi bu? Atamadım galiba. Şeyim olmadığı için atamıyorum. Command Power'ım yeterince olmadığı için. Aynen. Ama söylediğim gibi yani bu.
O adamın askerleri nerede olduğunu görebilirsiniz. Mesela ben şu an Sovyetler Birliği'ne bakıyorum. Askerleri nerede göremiyorum ama eğer ateşe gönderirsem görebilirim. Bu arada ateşe göndermeniz için bir ülkenin savaşta olması gerekir. Onu da belirteyim. Yani müttefiğinizse zaten görürsünüz. Müttefiğiniz olmayan bir de ateşe gönderin. Bir de on askeri, on askeri, on savaş desteği vermesi de iyidir. Non-Aggression Pact saldırmazlık paktı. Invite to Faction şey oluyor. Ee, işte neden bugün konuşamıyorum ben acaba? Invite to Faction ittifaka davet etme oluyor. İttifak lideriyseniz yapabilirsiniz Invite to Faction. Mesela bu İtalya kabul ediyor. Non-Aggression'ı imzalayabiliyorum. Saldırmazlık paktımız var şu anda İtalya ile. Negotiate, negotiate licenses şöyle bir şey. Bir ülkeden bir sivil fabrika karşılığında bir teknolojisini alabilirsiniz. Mesela şunu geliyorum ben, abi diyorum bana anti-air verir misin? Kabul ederse tabii. Bir sivil attım. Verdi. Ben üretim kısmıma gelip buradan bakın gördünüz mü? Diğerlerinin yanında yok. Onun yanında şey var. İtalyan bayrağı. Çünkü İtalyanlardan aldım. Ama bunu almama gerek yok çünkü var zaten bende aynısı. Şu yani aynı bunlar. Ama göstermek için aldım. Lisans alıp üretebilirsiniz. Yani mesela sizde olmayan bir şeyi olan bir adamda alıp lisansını üretebilirsiniz. Ee, ondan sonra Start Lend Lease, bu bir ülkeye ekipman yollama. Mesela yollayalım işte Japonlara şöyle. Japonya'ya her ay böyle yolluyorum. Ay mı bu arada, bu ona bir bakalım da. Her ay mı bu? Daily. Monthly bu, bu daily. Bunları değiştirebilirsiniz. yüzde elli of monthly. Mesela ürettiğimin her ay yüzde ellisini Japonya'ya yolluyorum gibi. Bu da Request Lend Lease. Bu da şöyle bir şey. Ee, siz onlardan talep ediyorsunuz. Mesela ben Japonlardan şu an bir şey talep edemiyorum. Vermiyorlar bana. İlişkilerimin biraz iyi olması gerekiyor. İlişkilerim iyi zaten de etmezse etmez yani kabul. Kabul ettirmeniz lazım. Bu verir bana bir şey. İşte bunları ajan falan yollayıp kabul etmesini falan sağlayabilirsiniz.
Şu anda etmiyorlar nedense bize bir şey vermeyi kabul. Olabilir yani. Etmeyebilirler. Diğerleri de şöyle. Send volunteers. Ha. Savaşta olmamamız gerekiyor volunteer yollamak için. Şu Bhutan'da savaştaydık ya. Şu Bhutan'dan ben bir kurtulayım. Aynen, savaşta değilim şu an. Mesela bunu şu anda ben faction'ıma davet edebiliyorum. Ettim. Kabul ederse they will accept diyor. Kabul edecekler. Macarlarla ittifaka girdim. Kingdom of Hungary gibi. Ee, request garrison support şudur. Yani insan gücü talep ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şu bir nokta yirmi sekiz milyon var ya ondan. Ee, kabul edebilirler, etmeyebilirler. İlişkilerinize bağlı. Send volunteers. Şöyle bir şey. Volunteer yolluyoruz yani biz bunlara. Savaşı bitmez umarım. Hemen de yollayabilirim. Gösterebilirim. Şöyle. İki, maksimum iki kişi yollayabiliyormuşuz. Buna limiti yazar. Bununla savaşta mesela şu anda benim. Burada Volunteer Force in Transfer diyor. Aynen geldi. Bunlarla bu şekilde yardım edebilirim. Expeditionary Forces aynı ittifakta olduğumuz zaman birbirimize direkt yani al bu bölükler senin olsun deyip onlara direkt hibe edebiliyoruz. Onlara geçiyor kontrolü. Öyle bir şey. Ama aynı ittifakta ve savaşta olan biri olmadığı için şu an yapabiliyorum. Yapamıyorum sanırım. Bu arada ask for control of states, yani savaştayken işgal edilmiş bir bölgenin kontrolünü ister. Give control of state'te o bölgenin kontrolünü o kişiye vermeye yarar. Ateşe de yollamam lazım mesela benim şu an bunu. Aynen kabul ediyor. Bakın ateşe ne işe yarıyor? İşte bu işe yarıyor. Buradaki adamları görebiliyorum. Nerede adam konuşlandırmış bu İtalya. Aynı ittifakta olmamama rağmen. Aynen. Savaş bitince gönüllüleriniz otomatik olarak geri döner. Diplomatik ilişkileri de anlattığıma göre şimdi ordu atamayı anlatabilirim. Ordu atama. Şimdi masa üstündeki uygulamaları seçerken şöyle yaparsınız ya, sol klik bir yere basılı tutup şöyle çekiştirerek o bölümdekileri seçebilirsiniz. Tüm ordunuzu seçecekseniz ise şurada Unassigned Divisions yazıyor ya. Şuna Shift sol klik yaparak hepsini seçebilirsiniz. Şöyle Shift sol klik. Aynen. Şimdi ordunuzu seçtiğiniz vakit şu şekilde şeyler geliyor karşımıza. Ee, bu ordunun toplam ağırlığı işte doksan beş konvoy ağırlığında falan. Bunların hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Belirteceğim.
Şu anda dur bir saniye. Aynen. Şimdi ilk başta bir ordu yönetecek general buradan seçilir. Click to assign diyor bakın şurada. Veya buradan da seçebilirsiniz şuradan. Yok buradan olmuyor pardon. Şuradan seçeceksiniz, evet sol üstten. Buradan bir general seçelim. Mesela Erwin Rommel. Generali seçtiğimiz vakit bu general otuz bölüğü yönetiyor. Yalnız max kapasitesi yirmi dört. Yani yirmi dört üzerinde yönettiği vakit zorluk çekmeye başlar. Daha zorlanır yönetirken. O yüzden biz de yirmi dört yapalım onu. Veya yirmi dörtün altı yapalım. Şu arkadaşlar şu seçenek bölmeye yarar. Yani otuzu yarıya bölüyor, on beş. on beş seçili. on beş on beş ayırdım orduları. İki ayrı ordu yaptım. Bir de mareşaller var. Mareşaller de şu şekilde, mesela bu Rommel'i seçtim. Solundakine basıyorsunuz. Army Group. Bu adama da bastınız. Manstein'e bastım. Bu general sağdaki. Bunu da şu bir yazıyor ya, birin üstüne geldim, iki oldu bakın şurası. Bunlar da mareşallerdir. Mareşaller de orduları yönetir. Şimdi burada görevler vardır verebileceğiniz. Onlardan bahsedelim. Battle Plans yazıyor bakın. Şöyle şurada. Şu arkadaşlar çalıştırır orduyu. Çalıştıkça size şey gelir. Army Experience gelir günlük. Bakın artıyor. on altı, on yedi olacak şimdi. on yedi oldu. Ve şeyi artar. Şu var ya bakın, Trained. Bu savaşta daha işinize yarar. Bunları çalıştırıyor yani. Ama biraz fazla çalışırlarsa da şey yerler yani. Ee, yorulurlar. O yüzden çok da aşırı fazla uzun süre çalıştırmayın derim ben size. Şu bir ofansif hat çektiğinizde nasıl bir agresiflikte yapsın? Carefully işte yavaş yavaş. Balanced manner yani daha orta, agresif iyice agresif yani. Hızlı saldırıyor. Yani agresif şöyledir. Göstereyim hemen. Bu, buna bastığınızda geri durdurmaya exercise'ı durdurur. Böyle durdurmayalım, şu bitsin. Görün siz de. Bakın bunlar kıdemli, bu daha yeni eğitilmiş. Bu da şimdi kıdemli olacak çalıştığı için. Ama kıdemlinin üstüne çalışarak geçemez. Savaşa girmesi gerekiyor. Tamam şimdi. Şununla arkadaşlar şu seçenekle frontline seçersiniz. Z'ye de basarak yapabilirsiniz. Tıkarak da. Basarak da tıklayarak da. E, cephe hattı seçmenizi sağlar bu. Bir ülkeye şöyle sol tık yaparsanız <coughs> şuraya tamamını, bu sınırın hepsine çizer. Emri silmek ise şu çöple yapılır. Çöp kutusuyla. Ee, şu şekilde yaparsanız ise mesela bir kısmına yapacağım. Şöyle mesela yalnız şu üç karoya yapar. Bu cephe hattı çizer, yani orduyu buraya getirir. Sol tıkla tüm cepheye yayar.
Evet, şimdi şu agresifliği de göstereyim ben size hemen. Savaşta olmanız gerekiyor yani bunu göstermem için. Avusturya'ya savaş ilan ettim şimdi. Bu offensive line. Offensive line'ı seçtiğiniz zaman şöyle göstereyim. Ee, bir yere veya şöyle çektirebilirsiniz. Yalnız bir yere de koyabilirsiniz. Mesela ben şöyle çektirdim. Sağ ile çekiliyor bu arada. Sağ klikle bu. Çektirdiniz şöyle. Bıraktınız. Şimdi buraya doğru bir saldırı emri çizdi bu Mareşal. Bu emri uygulamaya bakın. Tıkladığınız vakit bunu uygulamaya başlayacaktır. Bakın yavaş yavaş saldırıyor. Görüyor musunuz? Şunlar daha saldırmıyor, yürümüyor. Hemen biraz daha arttırdım. Bunlar da artık yürümeye başladı. Agresif yaparsam çok hızlı olurlar. Hepsi her hemen saldırmaya başlarlar bak. Oh, şuraya doğru gidiyorlar bakın. Emri durdurduğumda ise durur. Saldırmayı bırakırlar bakın. Durdular. Hemen emri yeniden çalıştırıyorum. Yine saldırmaya başladılar. Hemen şunu bir işgal edelim. Bu force attack falan saldırınızı arttırır ama komuta gücü harcar arkadaşlar. Kaç komuta gücü harcıyormuş bir bakalım. yirmi beş komuta mı? otuz beş mi? otuz altı nokta sekiz yazıyor şurada. Komuta gücü harcar. Bu saldırınızı arttırır. Şu da defansınızı last stand. Bu da şey planning speed'inizi arttırır. Yani bunu yaptığınızda hızlı plan yaparsınız. Planning önemlidir bu arada. Onlara daha detaylı bir şekilde, daha detaylı bir ordu rehberi yaptığımda anlatacağım. Şunu hemen bir düşürelim. Aynen. Bu barış anlaşmasıdır. Bunu daha sonra anlatırım. Şunu hemen işgal edip bitirelim. Diğer emirleri anlatalım. Ee, fallback line bir kısmında bunu yaptığınızda mesela Rommel'i seçtim. Rommel bu arada generalin adı. Ee, fallback line yaptım. Bir yerden başlatıyorum. Mesela şuradan. Bunun şekli önemli değil. Şu şekilde bir şekil çiziyorsunuz. Oraya diziliyor ordu. Ama mesela çok uzun bir şey çizerseniz on beş kişi olduğu için yapamaz. Belli bir uzunluğu olması gerekiyor. Mesela kalp şeklinde bile bunu yapabilirsiniz. Yani bunun şeklinin bir önemi yok. Mesela kalp şeklinde Rommel'i şurada dizdireyim, görün. Gördünüz mü? Ordu burada dizildi. Bu orduyu bir yere dizmeye yarıyor yani. Şöyle dizebilirsiniz işte böyle. Sıralı şöyle. Şu da orduyu durdurmaya yarar arkadaşlar. Hold all selected units diyor ya mesela. Mareşal'e tıkladım. Durdur abi orduyu, durdu.
Tamamdır. Mesela savaştaki bir orduda varken buna bassanız durur. Aynen. Şimdi başka ne var burada? Ee, Area Defense. Area Defense önemlidir, hemen anlatalım. Area Defense belli bir bölgeyi savunmaya yarar. Nereyi savunacağını da şuradan seçebilirsiniz. Mesela bu kıyı şeridini savunmasını istiyorum ben, atıyorum. Burada Guard Victory Points, şu noktalar var ya, noktaları savun. Bunu deaktif edebilirsiniz şu şekilde. Etrafı turuncuysa aktiftir, değilse deaktif. Guard Naval Bases, şunlar naval base'ler. Bunları korusun. Bir de coastline'ı korusun. Air base'leri korumasın. Yani havaalanlarını. E, fortları korumasın. Fort şeydir. Fort yok zaten bizim ülkede. Şu anda da. Fort şey oluyor arkadaşlar. Savunma hatları. Mesela Fransa'da var bayağı şuralarda. Alsace-Lorraine'de, Maginot hattı. Ee, bir de supply hub'lar, yani tedarik üsleriyle rayları da korumasın. Yalnız şuraları korusun. Bak gördünüz mü, hemen oraları korumaya başladı. Kıyı şeridini koruyor bizim için. Evet. Mesela bu korumuyor. Neden? Çünkü bu başka. Bu daha atanmamış bölük. Bu bölüğü atayacaksın. O zaman koruyacak. Bu sefer bu sıra ee, bu arada atamadan da şu şekilde bölüğü seçerseniz nereye gitmesini istiyorsanız oraya sağ tık yaparsanız oraya gider. Ama mesela siz gidip deniz aşırı bir yeri seçerseniz şurayı sağ tıkla gidemez oraya. Limana tıklamanız gerek. Limana tıkladım. Ee, bir dakika. Niye olmadı? Ha, limana tıklayın. Limana gidecek önce. Ondan sonra gelebilir. Sen baktım abi, limana tıkladım ben diyorsun. Ama gitmedi. Bu neden olabilir? Senin konvoyun kalmamıştır. Ondan olabilir. Bu çünkü taşıma konvoyla olur, bölükleri taşıma. Evet, başka emir kaldı mı? Division Assignment Mode. Bu neydi? Bu nasıl bir şeydi ya? Bakayım buna bir dakika. Bunu tam anlayamadım ne yaradığını. Edit mod da şeydir yani. Bunu yaptım. Bir dakika. Edit mod neydi ya? Ha, edit mod şu aynı. Saldırı hatlarını falan mı değiştirebiliyorum? Ne bu ya? Oo, benim de bilmediğim bir şeyler varmış.
Bakalım bir bunu merak ettim. Edit mod şöyle bir şey bu. Ee, bu sanırım şey oluyor yani. Gösteriyor size nasıl yapılacağını ama emir çizmiyor direkt. Bunu bir bakarım. Detaylı ordu rehberinde bunları ayrı ayrı gösteririz zaten. Bugün neyi anlattık? Odak ağacılarını anlattım. Ee, diplomatik ilişkileri anlattım. Bir de orduyu anlattım. Evet, başka bir de inşaat anlatabilirim ama inşaatı sonraki bölüme harcayalım. Sonraki bölümü anlatayım. O zaman bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölümü en az en geç bir hafta içinde yüklemeyi düşünüyorum. Öbür, öbürü kadar geç olmayacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi yani. Nereyi beğenmediğinizi de yorumda belirtmeyi unutmayın. Yanlış bir bilgi falan verdiysem, fark ettiyseniz onu belirtin. Eksikleri veya istediklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.